Oh Johnny, çok yoruldum. Bir an önce uyumalıyım.
Gerçekten ben de yoruldum.
Ama madende çok iyi iş çıkarttık Johnny.
Aynen. Çok güzel top şeyler topladık.
Gel. Evet. Johnny sen eşyalarını bırak ve uykuya gel sen de hadi. Ben yatıyorum. Gel sen de.
Bıraktım.
Oh. Oh Johnny. Bu dünkü madenin işine bu uyku çok iyi geldi.
Ah, gerçekten çok iyi uyudum.
Gel elimizi yüzümüzü yıkayalım, yıkayalım. Beni takip et. İyi ki evimizi buraya yaptırmışız. Oh.
Şöyle ben direkt atladım.
Oh. Tamam ben...
Çok güzel.
Dikkat et. Balıklar var. Gel Johnny. İstersen yemek yiyelim.
Bence de.
Oh.
Yatakta yiyelim mi bugün?
Çarpılmayalım Johnny. Neyse bir şey olmaz. Dikkat et, dökme. Annem kızıyor kanka.
Ben doydum.
Ben de Johnny doydum. Yiyeyim yemeğimi. Oo, gerçekten çok güzelmiş Johnny.
Şunu da bir dene.
Peki. Oo, çok güzel. Hadi gidelim Johnny. Gel.
Hadi hadi.
İstersen bir macera yapmaya hazır.
Maceraya çıkalım.
Hazır mısın?
Tabii ki de.
Tamam. Setini giy Johnny. Aa, benim setim kırıldı. Ben böyle geleceğim maalesef Johnny.
Bir, sadece setimden sadece bunlar kalmış.
Yok. Gel, gel.
Neyse artık böyle gideceğiz.
Gel Johnny gidelim. Ama Johnny nereye gidebiliriz? Bir dakika Johnny.
Böyle gidelim. İlla ki bir şey buluruz.
Sen önden git Johnny. Korkuyorum ben. Biliyorsun sen. Hayvanlardan kork- Oh Johnny.
Evet.
Bu kan ne? Bir dakika. Johnny elim mi kanıyor?
Kanıyor sanırım.
Johnny eline bakabilir miyim?
Ah.
Johnny elin kanıyor.
Acıyor.
Johnny bir dakika dur bekle.
Yardım getirebilir misin?
Getirebilirim, bekle Johnny.
İlk yardım çantası yoktu evde.
Evet. Benim tanıdığım var. Onun evini bulmaya çalışacağım.
Tamam.
Bekle. Gidiyorum ben Johnny. <clears throat> Bulacağım Johnny, dikkat et. Kendine çok dikkat et.
Ya bu adamın evi nerede ya? Buradaydı. Adamın evi yok. Bekle Johnny. Bulacağım. Johnny, ge- geri geldim. Beni bekle. Geldim Johnny. Johnny, neredesin? Bu kanlar da ne? Bir dakika, nereye gidiyor bu kanlar? Bu da ne? Sanırım bu çocuk bana yine şaka yapıyor. Geçen gün şakada çok korkmuştum. Bir dakika, gidip onu bulmalıyım. Kesin evdedir. Bir dakika, bu ne? Johnny'yi görebilmek için dünkü madene, dünkü madene gel. Acele et. Yoksa o öldür. Bir dakika. Çocuk bana kesin şaka yapıyor. Biliyorum, geçen gün şakada da böyle şeyler yazmıştı. Bir dakika, kesin buradadır biliyorum. Maden evine ineyim mi? Burada da yok. Bir dakika ya. Çocuk nerede? Kuleye gitmeliyim. Çocuk nerede ya? O yavaş yavaş geleyim de onu korkutayım buradaysa. Sanırım burada. Nerede bu? Yok. Allah Allah. Çocuk nerede? Aşağı inip bir bakayım. İneyim aşağı bir bakalım. Enchant, enchant odasına bakalım. Bu ne? Daha çabuk olmalısın. Birisi bana şaka yapıyor sanırım. Kim olabilir ki bu? Korkmaya başladım. Bir dakika, buraya bakacağım. Enchant odasına. Burada da yok. Bir dakika, bu ne? Acele etmelisin. Sanırım Nether portala gitti. Hangi yaratık bunu yapabilir ki? İnşallah arkadaşıma bir şey olmamıştır. Onu bu seni bulacağım Johnny. Seni bulacağım. Of, çok üzülüyorum. Bu çocuk nerede ya? Bir dakika. Dünkü madene gel diyordu. Acele et. Tamam. Onu bulacağım. Gideceğim ve onu bulacağım. Neredesin? Evet. Bu seti yaptım. Ve gitmeliyim. Johnny, seni bulacağım. Buna emin ol.
Geliyorum. Beni bekle Johnny. Seni bulacağım. Dünkü maden. Bir dakika, niye burada kan var hala? Acaba dün de mi kanıyordu kolu? Bilmiyorum. Hani dün de kolu kanıyordu ama bana söylemedi. Ah John. Evet. Bu madende. İçeri girmeliyim. Evet. Bayağı kan var. Dün koyduğumuz meşaleler. Bunları almayı unutmuşuz. Ah! Bu ne? Bu ne? Sen kimsin? Kaç! Kaçmalıyım buradan. Bu da ne? Oh! O, o yaratık da sanırım arkamda yine. Bir dakika. Sanırım gitti. Hemen eve girmeliyim. Bu tabelalar kaldı burada ya. Of, çok korkuyorum. Bu nasıl bir yaratıktı? Gözleri beyaz. O da neydi? Ama Johnny, seni o pislik yaratıktan kurtaracağım. Buna emin ol.